Bölüm iki yüz yirmi altı, Bana bunu yapamazsın. Neden büyük yaşlı Kuan'ı dahil etmek zorundasın? Bu sadece küçük bir olay. Bir dış saray öğrencisi yüzünden büyük bir yaşlıyı rahatsız etmeye gerek yok. Bu bir abartı, yaşlı bey. Yaşlı Gu, büyük yaşlı Kuan'ın bu karmaşaya dahil olabileceğini duyduktan sonra hemen terlemeye başladı. Yaşlı bey içini çekmeden önce başını salladı, gerçekten hiçbir fikrin yok, değil mi yaşlı Gu? Sadece bir dış saray öğrencisi mi? Gerçekten sıradan bir dış saray öğrencisine gümüş servet madalyonu verileceğini mi düşünüyorsun? Bir dış saray öğrencisinin cebinde en son ne zaman böyle paha biçilmez bir nesne vardı? Konuşmadan önce bir düşün. Yaşlı Gu hemen suskun kaldı. Yaşlı Bey'in sözlerini dinledikten sonra sonunda bu gerçeği anlamıştı. Ama ne yazık ki pişman olması için çok geçti çünkü bu dünyada pişmanlığın ilacı yoktu. Sabrım taşmadan gözümün önünden kaybol, dedi yaşlı bey birkaç saniye sonra. Yaşlı Gu, hazine salonundan çıkıp yaşam alanına dönmeden önce umutsuz bir şekilde başını salladı. Burada neyi yanlış yaptığını ve başına gelen bu felaketi önlemek için ne yapabileceğini düşündü. Bu arada yaşlı bey odasına döndü ve bir iletişim yeşim fişi aldı. Ruhsal enerjisiyle onu aktive ettikten sonra, yaşlı bey ona seslendi, "Büyük yaşlı Yuan, burası hazine salonundan yaşlı bey. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim, ancak bu beni uyardığınız öğrenci Yuan ile ilgili." Yaşlı bey durumu büyük yaşlı Kuan'a anlatmaya devam etti. Ona yaşlı Gu'nun davranışlarını ve Yuan'a nasıl davrandığını anlattı. Tarikatın diğer tarafında, Ejderha Kulesi'nde, diğer tarikatın öğrencilerinin kuleye meydan okumasını izleyen yaşlı Yuan, yaşlı Bey'in uyarısını aldıktan sonra hemen kaşlarını çattı. Tarikat üstadı, biraz izin istemem gerekiyor, dedi yanında bulunan yaşlı Yuan. Ne oldu? Long Yun, yaşlı Kuan'ın öfkeli yüzünü gördükten sonra kaşlarını kaldırdı. Yaşlı Yuan, Yuan ve yaşlı Gu'ya hazine salonunda yaşananlar hakkında kısa bir açıklama yapmaya başladı. Yaşlı Gu ne yaptı? Long Yun haberi duyduktan sonra şok olmuş bir sesle haykırdı. Orada bulunan diğer insanlar dönüp kaşlarını kaldırarak ona baktılar, bunun ne hakkında olduğunu merak ettiler. Hemen onunla ilgilen. Şu anki durumum olmasa, onu bizzat kendim görürdüm, dedi Long Yun öfkeli bir sesle. Tarikat büyüğü, tarikata yaptığı büyük katkılardan sonra Yuan'a nasıl böyle davranabilirdi? Tarikattaki hiç kimse Yuan'ın tarikata katıldığını bilmiyor olsa da, Long Yun bunu kişisel olarak yaymamak için yapmıştı. Bir tarikat büyüğünün yaşlı Gu'nun herhangi bir müride davrandığı gibi davranmasının hiçbir mazereti olamaz. Birkaç dakika sonra yaşlı Yuan olay yerinden ayrılıp iç saray ve hazine salonuna doğru yöneldi. Selamlar, büyük yaşlı. Hazine salonundaki tarikat büyükleri, yaşlı Yuan binaya adımını attığı anda onu karşıladılar, sırtlarında soğuk terler vardı çünkü yaşlı Kuan'ın bu kadar çabuk ortaya çıkacağını beklemiyorlardı.
Bana olan her şeyi anlat. Yaşlı Yuan sakin ama otoriter bir sesle konuştu. Tarikat büyükleri tek tek olayı kendi açılarından anlattılar ve olay sırasında gördüklerini anlattılar. Anladım. Teşekkür ederim. Tüm tarikat büyüklerinin ifadelerini aldıktan sonra yaşlı Yuan, yaşlı Gu'nun yaşam alanına doğru ilerledi ve kapıyı biraz agresif bir şekilde çaldı. Birkaç dakika sonra yaşlı Gu kapıyı açtı ve yaşlı Kuan'ın karşısına çıktı, solgun bir tenle ve ter içinde sırtıyla yaşlı Kuan'ı selamladı. Burada olmamın sebebini biliyor musun, diye sordu yaşlı Yuan kısık gözlerle. Ben. Ben. Yaşlı Gu çekingen bir tavırla başını salladı. Bir şey söylemeden önce sana kendini açıklaman ve hikayenin senin tarafını anlatman için bir fırsat vereceğim, dedi yaşlı Yuan. Teşekkür ederim, büyük yaşlı. Yaşlı Gu durumu ona anlattı ve Yuan'ın gümüş servet madalyonunu çaldığını düşündüğünü söyledi çünkü bir dış saray müridinin böyle bir şeye sahip olması mümkün değildi. Ancak yaşlı Gu, Yuan'ın kendisine karşı saldırgan ve saygısız davrandığını ima ederek onu suçladı ve bu yüzden sinirlenip onu hazine salonundan zorla çıkarmaya çalıştı. Yaşlı Gu, Yuan'a saygısız ve saldırgan dediğinde yaşlı Kuan'ın kaşları seyirdi. Hiçbir şey söylemese de yaşlı Yuan, bir çocuk kadar masum olan Yuan'ın sebepsiz yere böyle davranacağına bir saniye bile inanmadı. Birkaç dakika sonra, yaşlı Gu kendini açıklamayı bitirdiğinde, yaşlı Yuan alçak ama sert bir sesle konuştu. Mürit Yuan'ın sana saygısızlık ettiğini ve hatta ona saldırman için seni kışkırttığını iddia ettin ama onun gibi birinin böyle bir şey yapabileceğini hayal edemiyorum. Onu uzun zamandır tanımıyor olsam da, nasıl bir insan olduğunu anlayacak kadar uzun zamandır tanıyorum. Gümüş servet madalyonuna gelince, yaşlı bey binadaki herkesi bu konuda uyarmıştı, bu yüzden onu unuttuğun için sadece kendini suçlayabilirsin. Yaşlı Gu, bugünkü davranışların tarikat üstadını ve beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bu nedenle, şu andan itibaren artık Ejderha Özü Tapınağı'nın bir öğrencisi değilsin. Ne? Küçük bir hata yüzünden beni tarikattan mı atacaksın? Sadece bir dış saray müridi yüzünden mi? Bu hiç adil değil ve kesinlikle haklı değil. Ben de tarikat kurallarını çiğnemiş değilim. Bana bunu yapamazsın, büyük yaşlı. Yaşlı Gu kulaklarına inanamadı. Ancak, yaşlı Yuan başını iki yana salladı ve şöyle dedi. O dış saray müridinin kim olduğu hakkında hiçbir fikrin yok, ayrıca tarikatın onun varlığına ne kadar değer verdiği hakkında da hiçbir fikrin yok. Onu tarikatın dışına kovsaydın, milyonlarca canın bile böyle bir kaybı telafi edemezdi. Bölüm iki yüz yirmi yedi, şoktan neredeyse aklını kaybediyordu. Benim hayatımın bir milyonu bile o dış saray müridininkiyle kıyaslanamaz mı? Yaşlı Gu, yaşlı Kuan'a şaşkın bir ifadeyle baktı, bakışları inanmazlıkla doluydu. Kıdemli Yuan başını iki yana salladı ve şöyle dedi, tarikat ustası senin yaptıklarını duyduktan sonra buraya bizzat gelmek istemesi nedeniyle buraya gelenin ben olmam büyük bir şans.
Senin için şanslı olan, şu anda misafirlerimizle meşgul olması. Ne demek istediğimi anlıyorsan, misafirler ayrılmadan ve tarikat ustası seni bulmaya gelmeden önce bu tarikattan ayrılmanı öneririm. Yaşlı Gu hemen tekrar terlemeye başladı. Tarikat ustası onu görmek mi istiyordu? Çünkü sıradan bir dış saray müridini gücendirmişti. Aman tanrım! Ejderha özü tapınağından olabildiğince uzaklaşmalı yoksa tarikat ustası onu diri diri yüzebilir. Eğer söyleyecek başka bir şeyin yoksa, mürit kimlik kartını ver, dedi yaşlı Yuan, avuçlarını yaşlı Gu'ya gösterirken. Derin bir iç çektikten sonra yaşlı Gu, mürit kimlik kartını uzattı. Her şeyi toplayıp tarikatın binasını terk etmek için üç günün var. Yaşlı Yuan ona söyledi ve arkasını dönüp yürüyerek Long Yiku'nun yanına döndü. Yaşlı Gu'ya gelince yanına alacak çok fazla şeyi olmadığı için, kendi durumundan utandığı için kimseye söylemeden Ejderha Özü Tapınağı'ndan ayrıldı. Tarikat efendisi, her şey halledildi. Long Yiku'nun yanına döndükten sonra yaşlı Yuan ona yaşlı Gu'nun öğrenci kimlik kartını gösterdi. Çok naziksin, yaşlı Yuan. Ben olsam, onu dışarı atmadan önce ona iyi bir dayak atardım. Long Yiyun, tekrar kuleye odaklanmadan önce soğukça alaycı bir şekilde sırıttı. Bu arada Yuan kendi odasına girip canavar çekirdeklerini çıkarıp masanın üzerine koydu. Saydıktan sonra, bir adet sekizinci ve altıncı seviye ruh savaşçısı canavar çekirdeği, dört adet üçüncü seviye, dört adet dördüncü seviye ve sekiz adet birinci seviye ruh savaşçısı canavar çekirdeği vardı. on sekiz canavar çekirdeği. Acaba bu benim ruh ustası alemine geçmem için yeterli olur mu? Diye düşündü Yuan kendi kendine. Ruh ustası seviyesine ulaşabilmek için yaklaşık on iki milyarcı deneyime ihtiyacı vardı. Ancak bu canavar çekirdeklerinin yeterli olup olmayacağından emin değildi. Genç efendi, bu kadar çok canavar çekirdeğiyle ne yapmayı planlıyorsun? Eğer ruh efendisi alemine ulaşmaya çalışıyorsan, o kadar az miktarda canavar çekirdeğiyle bunu başarabileceğini sanmıyorum ve onları özümsemen aylar alacak. Feng Yuqiang ona, Yuan'ın cennete meydan okuyan fiziğinden tamamen habersiz bir şekilde söyledi. Sen de öyle mi düşünüyorsun, Feng Feng? Keşke bir ruh ustası canavar çekirdeğim olsaydı, diye iç geçirdi. Bir ruh büyük ustası canavar çekirdeğim var, ama bu senin için çok fazla, genç efendi. Ayrıca bu sıradan bir canavar çekirdeği değil, bu yüzden onu emmek daha da zor olacak. Dikkatli olmazsanız, canavar çekirdeği onu emerken size saldırabilir ve yetiştirme üssünüzü yok edebilir. Benim yetiştirilmemimi yok edecek. Yuan, Feng Yuqiang'ın sözlerini duyduktan sonra sırtının terlemeye başladığını hissedebiliyordu.
Gelecekte canavar çekirdeklerini tüketme konusunda daha dikkatli olmalıydı. Peki bunlar, Feng Feng. Bu canavar çekirdekleri bana herhangi bir sorun çıkarır mı, diye sordu Yuan bir an sonra. Sanırım sorun olmaz, dedi Feng Yuqiang, canavar çekirdeklerini ruhsal duyusuyla inceledikten sonra. Tamam, o zaman ben onları emeceğim, dedi Yuan rahat bir tavırla. Bir dakika bekle, genç efendi. Şimdi onları mı emeceksin? Ruh savaşçısı aleminin zirvesinde olsan bile, sekizinci seviye ruh savaşçısı canavar çekirdeğini emmen en az bir haftanı alacak ve ruhsal enerjisinin sadece çok küçük bir kısmını elde edeceğin için buna değmez bile. Feng Yuqiang ona söyledi. Sonuçta çoğu insan kendi seviyesinin üstündeki canavar çekirdeklerini emer. Önemli değil, Feng Feng. Bir haftamı almayacak ve atılım yapmama yardımcı olmasa bile, kesinlikle beni ruh ustasına yaklaştıracak. Bu sözleri söyledikten sonra Yuan önce düşük seviyeli canavar çekirdeklerini aldı ve onları şeker gibi birer birer ağzına atmaya başladı. Cenneti arındıran fizik aktive edildi. Yakut mağara kurbağasının canavar çekirdeğinden otuz sekiz milyon altı yüz elli dört bin yüz elli dört cirafine edildi. Kara geyin canavar çekirdeğinden otuz bir milyon beş yüz kırk dört bin sekiz yüz elli bir cirafine edildi. otuz iki milyon dört yüz kırk bir bin yedi yüz yetmiş sekiz cirafine edildi. yetmiş milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin yüz seksen iki cirafine edildi. yüz elli beş milyon dokuz yüz doksan bir bin üç yüz doksan dört cirafine edildi. Feng Yuqiang bunu görünce şoktan neredeyse aklını kaybedecekti ve hızla onun bedenini terk edip odada belirdi. Ne yapıyorsun, genç efendi? Canavar çekirdeklerini yiyemezsin. Acele et ve tükür. Feng Yuqiang panik içinde konuştu, hatta canavar çekirdeklerini aramak için parmaklarını Yuan'ın ağzına soktu, neredeyse bir annenin bebeğinin ağzına koymaması gereken bir şeyi çıkarmaya çalışması gibi. Ama ne yazık ki canavar çekirdekleri diline değdiği anda çoktan erimişti. Sakin ol, anka kuşu. Xiao Hua da kolyesini çıkarıp Feng Yuqiang'ı Yuan'dan uzaklaştırdı. Ama genç efendi birkaç canavar çekirdeği yuttu. Bunu en son yapan kişi kanlı bir karmaşaya dönüşmüştü, dedi Feng Yuqiang. Binlerce yıl önce birinin canavar çekirdeği yuttuğuna ve bu tür eylemlerin sonuçlarına tanık olduğu o zamanı hala hatırlayabiliyordu. Kardeş Yuan iyi. Canavar çekirdeklerini sorunsuz bir şekilde tüketmesini sağlayan özel bir fiziğe sahip. Gördün mü? Hala iyi. Xiao Hua, Feng Yuqiang'ın abartılı tepkisinden irkilen Yuan'ı işaret etti. Gerçekten mi? Feng Yuqiang, Yuan'ın henüz kanlı bir karmaşaya dönüşmediğini fark edince gözlerinin köşesinde biriken gözyaşlarını sildi. Evet. Gayet iyiyim, diye onayladı Yuan. Feng Yuqiang daha sonra derin ve uzun bir iç çekti. Sanki az önce yaşadığı şoktan dolayı ömründen birkaç yüzyıl kaybetmiş gibi hissediyordu.
Xiao Hua sadece başını salladı, çünkü Feng Yuqiang'ın ne hissettiğini çok iyi biliyordu, çünkü aynı şok edici deneyimi bizzat yaşamıştı. Bölüm iki yüz yirmi sekiz, İlahi derecenin üstündeki fizikler. Canavar çekirdekleri yemenin hiçbir yan etkisi olmadığından emin misiniz, genç efendi? Feng Yuqiang bir an sonra ona sordu, çünkü canavar çekirdeklerinin bu şekilde tüketilebileceğine hala ikna olmamıştı. Bak, sana hiçbir şey olmadığını kanıtlamak için bir tane daha yerim, dedi Yuan, ağzına bir canavar çekirdeği daha atıp yutarken. Cenneti arındıran fizik aktive edildi. Katil leoparın canavar çekirdeğinden yüz otuz dört milyon altı yüz elli beş bin yüz doksan yedi rafine edildi. Feng Yuqiang, Yuan'ın bir canavar çekirdeğini daha yediğini gördükten sonra bir kez daha küçük çaplı bir kalp krizi geçirdi. Xiao Hua bir süre sonra, kardeş Yuan seninle tanışmadan önce de böyle yapıyordu ve başına henüz kötü bir şey gelmediği için bunun güvenli olduğunu varsayabiliriz, dedi. Bir anlık sessizlikten sonra, Feng Yuqiang sersemlemiş bir sesle konuştu, genç efendi, eğer sakıncası yoksa, canavar çekirdeklerini böyle tüketmenize izin veren nasıl bir fiziğe sahip olduğunuzu söyleyebilir misiniz? Üst cennetlerde bile böylesine cennete meydan okuyan bir fiziğe hiç rastlamadım. Yuan başını salladı ve cenneti arındıran fizik dedi. Cenneti arındıran fizik mi? Feng Yuqiang daha önce hiç böyle bir şey duymamış gibi ince kaşlarını kaldırdı. Sonra düşünmek için gözlerini kapattı. Uzun süren sessizlikten sonra, aniden gözlerini açtı ve farkına varan bir sesle bağırdı, doğru. Bu fiziği daha önce duymuştum. Ne? Gerçekten mi? Hem Yuan hem de Xiao Hua ona beklenti dolu bakışlarla baktılar. Feng Yuqiang başını salladı ve şöyle dedi, doğru hatırlıyorsam, elli bin yıl önce hala üst göklerde dolaşırken cenneti arındıran fizik hakkında bir kez duymuştum. Daha önce sadece bir kez var olmuş efsanevi bir fiziğe sahipti ve bu fiziğe sahip olan kişinin göklere hükmeden inanılmaz bir yetiştirici olduğu söyleniyordu. Ne yazık ki, bildiğim tek şey bu. Anlıyorum. Demek ki daha önce başkası da bu fiziğe sahipti. Diye mırıldandı Yuan. Bu çok doğal, dedi Feng Yuqiang ve devam etti. Bu dünyada, aynı fiziğe sahip birden fazla insan olabilir. Elbette, fizik ne kadar nadir ve güçlüyse, o kadar az insanda bulunur. Ancak, bu dünyada göklerin emrettiği gibi, aynı anda yalnızca bir kişide var olabilen bazı gerçekten özel fizikler vardır. Çünkü bunlar birden fazla kişide var olmak için çok güçlüdür. Başka bir deyişle, o kişi ölmediği sürece, başka hiç kimse bu fiziğe sahip olarak doğamaz. Sizin durumunuzda, genç efendi, aynı fiziğe sahip olan kişi, antik çağlarda sayısız yıl önce yaşamış bir efsaneydi. Bu yüzden onun çoktan öldüğünü varsayabiliriz. Çünkü yalnızca yetiştirilmenin zirvesindeki gerçek ölümsüzler o kadar uzun süre var olabilir, aksi takdirde o sadece bir efsane olmazdı. Ve devam etti, fiziğin canavar çekirdeklerini tüketmene izin vermenin dışında başka bir şey yapıyor mu?
Yuan başını iki yana salladı ve bildiğim kadarıyla hayır. Fiziklerin birden fazla gücü olabilir mi, dedi. Feng Yuqiang başını salladı ve şöyle dedi, elbette. Fizik ne kadar güçlüyse, ikinci, hatta üçüncü bir etkiye sahip olma olasılığı o kadar yüksektir. Rütbe ne olacak? Fiziğinizin rütbesini biliyor musunuz, genç efendi? Yuan başını salladı ve Göksel dedi. Göksel mi? Bu hangi rütbe? Feng Yuqiang, böyle bir rütbeyi ilk kez duyduğu için, gerçekten şaşkın bir şekilde kaşlarını kaldırdı. İlahi rütbenin üstünde antik rütbe vardır ve antik rütbenin üstünde efsanevi rütbe vardır. Bu yüzden göksel rütbenin efsanevi rütbenin üstünde olduğunu varsayabilirim. Dürüst olmak gerekirse buna inanmak oldukça zor. Feng Yuqiang alçak bir sesle mırıldandı. Sonuçta, aşağı cennetlerde ilahi rütbenin üstünde kimseyi göremezsiniz. Antik ve efsanevi rütbenin üstünde olması muhtemel olan göksel rütbeyi hiç göremezsiniz. Genç efendi üst cennetlerde doğmamışsa, bu pek mantıklı gelmiyor. Bu mümkün değil, Yuan başını iki yana salladı. Üst gökleri unutun, o alt göklerde bile doğmamıştı. Bunun tek mantıklı nedeni, kendisi gibi oyuncuların bu dünyanın yasalarına uymaması, bu yüzden çok daha hızlı bir şekilde kendilerini geliştirebilmeleri ve bu dünyadaki yasaları hiçe sayabilmeleridir. Sonuçta, insan bunu düşünürse, oyuncular başka bir dünyadan gelen öteki dünyalılardır dünya. Oyuncular olarak kendilerini N P C'lerle karşılaştırdıklarından, bu dünyanın insanlarına göre bir avantaja sahip olduklarını düşünmek çok da uçuk olmasa gerek. Neyse, bu canavar çekirdeklerinin geri kalanını tüketeceğim. Umarım, ruh ustasına ulaşmama yardımcı olurlar. Yuan canavar çekirdeklerinin geri kalanını ağzına atmaya devam etti ve Feng Yuqiang bu akıl almaz sahneyi yüzünde şaşkın bir ifadeyle izlemekten başka bir şey yapamadı. Cenneti arındıran fizik aktive edildi. Yırtıcı Uluyan'ın canavar çekirdeğinden bir milyar sekiz yüz kırk bir milyon iki yüz kırk üç bin altı yüz kırk sekiz rafine edildi. Bıçaklı Çakal'ın canavar çekirdeğinden kırk milyon beş yüz doksan dört bin yedi yüz seksen beş rafine edildi. Büyük Fırtına Kurdu'nun canavar çekirdeğinden altmış dokuz milyon üç yüz kırk yedi bin dört yüz seksen bir rafine edildi. Yalnız Dev Çörtkan'ın canavar çekirdeğinden beş milyar altı yüz elli iki milyon iki yüz on dört bin sekiz yüz yetmiş beş rafine edildi. sekizinci seviye ruh savaşçısı canavarının çekirdeği bile hiçbir sorun olmadan yutuldu. Bu cenneti arındıran fizik ne kadar da cennete meydan okuyan bir fizik. Feng Yuqiang, Yuan'ın şok edici performansını izledikten sonra omurgasında bir ürperti hissederek alçak sesle mırıldandı. Canavar çekirdeklerinden sadece dokuz milyardan biraz fazla emmeyi başardım.
Ruh ustası seviyesine gelmeden önce hala üç milyarcı deneyimine ihtiyacım var. Yuan daha sonra kendi kendine düşündü. Bu üç milyarcı deneyimini başka nereden elde edebilirdi? Normalde yetiştirmek çok uzun sürerdi ve hazine salonu ona canavar çekirdeklerinin hepsini çoktan vermişti. Umarım ejderha zirvesi son üç milyar ki'yi elde etmeme yardımcı olur ve ruh ustasına ulaşmamı sağlar. Diye mırıldandı Yuan pencereden dışarı bakarken. Bir süre sonra, sakinleştiklerinde, Xiao Hua ve Feng Yuqiang Yuan'ın bedenine geri döndüler. Ve gelecek haftaki iç mahkeme mürit sınavına kadar yapılacak başka bir şey olmadığından, Yuan gerçek dünyada çalışmak için o gün oturumu kapatmaya karar verdi.